En çok sorulan sorulardan bir tanesi göz çevresi kırışıklıkları ve sarkmaları nasıl geçer? Bunun için size çok basit, evde yapabileceğiniz doğal bir maske tarifi paylaşıyorum arkadaşlar. Maske tarifine başlamadan önce bu video karşına çıktıysa sayfama eklemeyi, videolarda seyredip paylaşmayı unutmayın. Göz çevresi çok hassas olduğu için her tür maske uygulanmaz. Özellikle doğal maskelerde asitsiz olan maskeler uygulanmalı. Bir tane muz, olgun bir muzun çeyreğini alın ve çok iyi bir şekilde püre haline getirin. İçerisine bir çay kaşığı çiçek balı, 5 damla kadar da kayısı yağı veya kayısı çekirdeği yağını ekleyin. İyice karıştırın. Bunu gece uyumadan önce yapın. Tüm maskelerinizi gece uyumadan önce yaparsanız sabaha kadar göz çevreniz veya cildiniz dinlenmiş olur. Göz çevrenizi yıkayın, kurulayın ve bu maskeyi gözünüze kaçırmadan göz çevrenize uygulayın. Ardından yarım saat beklettikten sonra ılık suyla yıkayın. Göz çevrenize uygun nemlendirici uygulayın. Nemlendirici kullanmıyorsanız da veya nemlendiricinizin içerisine birer damla kayısı yağı ekleyebilirsiniz. Kayısı yağı A vitamini kaynağıdır. Göz çevresine ve cilde çok iyi geliyor. Aynı şekilde muz potasyum ve C vitamini kaynağıdır. Göz çevresini rahatlatır ve göz çevresindeki kararmaları yok eder. Kırışıklıkların açılmasını ve o bölgenin cildinde beslenmesini destekler. Bal da aynı şekilde nemlendirici ve cildi rahatlatma, gençleştirme özelliğine sahip. Bu üç malzeme maske olarak göz çevresinde kullanılabilir. Bu maskeyi düzenli olarak haftada 3 defa yaptığınız zaman, 35 yaş üstü haftada 4 defa yaptığı zaman ve gün içerisinde de 3 defa da göz çevrenizi nemlendirip güneş koruyucu sürdüğünüz zaman kısa sürede göz çevrenizdeki kırışıklıkların ve sarkmaların azaldığını göreceksiniz. Göz çevresi sağlığı için çok fazla mimik yapmayın. Gülerken o kaslarınızı agresif kullanmayın. Çünkü orada kalıcı çizgilere sebep olur. Mimik çizgilerinin giderilmesi çok zordur. Çünkü tekrarlayan hareketlerden oluştuğu için maskenin pek işe yarayacağını düşünmüyorum. Mimik yapmayın. Göz çevrenizi iyi nemlendirin. Göz çevrenize uyumlu kremler kullanın. Göz çevrenize uyumlu güneş koruyucuları ve güneşin çok agresif olduğu zamanlarda güneş gözlüğü kullanmayı ihmal etmeyin. Çekmemi istediğiniz videoların isimlerini yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Hoşça kalın.